Başladı mı?
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bizlerle beraber hayvanat bahçesine geldik. Size buraları göstermek istedim.
Evet, şimdi hayvana. Evet, şimdi kütüphanesine geldik değil mi Lia?
Evet.
Hayvanları gezdik ve şimdi orman kütüphanesindeyiz arkadaşlar.
Evet.
Hadi gelin birlikte gezelim. Hadi yürü anneciğim, arkadaşlarına gösterelim.
Hadi gidelim. Tamam.
Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel burası.
Bakın arkadaşlar bana güven böyle.
Ormanın, doğanın ortasında harika bir yer değil mi?
Bakın arkadaşlar.
Lia bugün burada çok eğlendi. Hadi gel Lia, kütüphaneyi gösterelim.
Hı hı. Tamam hadi. Nerede? Ama burası yer.
Evet, burası kütüma-, kütüphanemizin orman yolu değil mi?
Şimdi buradan yürüyüşe taşlar. Evet, orman oldu.
Evet.
Ama burası çok da ama taşlar olabiliyor.
Evet.
Hı, dikkat etmemiz gerek.
Evet. Ben önden geçeyim, seni çekeyim böyle.
Tamam.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Şöyle yok değil. Çok eğlenceli ama ya.
Arkadaşlar burada hazine videosu gelsin ister misiniz?
Olur.
<laughs> Hadi gel bak.
Şaka arkadaşlar, şaka yaptık. Burada hazine kutusu olmaz.
Olabilir bence.
Evet olabilirdi.
<laughs> Hadi gel bakalım.
Yani ben de sen şöyle şimdi söyleyince
Şöyle. Lia. Gel bak şurada ne var? Şurada bak.
Ya. Wow.
Çok güzel değil mi? Ama şu an kapalı değil mi Lia?
Hı hı. Ama biz açabiliriz.
Hadi gel buradaki. Evet gel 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 buradaki kütüphaneyi gösterelim. Gel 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 gel.
Tamam.
Hadi sen önden git, ben seni çekeyim bakalım.
Arkadaşlar bakıp gizliler gerek.
Evet. Hadi yürü bakalım.
Gizliler.
Aa, bakar mısın burada karma kitaplık var değil mi Lia?
Biraz kitap alsam okusam ya.
Evet, burada kitap alıp okuyabiliyorsun.
Aşağı kime gideceğim? Bu şaka ya, şaka.
Evet ama büyükler için değil mi Lia?
Evet. Canım gidelim de senin size ya.
Evet. Hadi gel burada kitaplara da bakalım.
Tamam. Bir de kitapta. Anne bak. Buraya bak. Öğreneceksin inşallah. Bunun içindeki bağlak var.
Hadi gel bak şurada da varmış. Turizm, gezi ve seyahat kitapları varmış burada da.
Oh my God. Aa, wow.
Botanik bitkiler alemi.
Tamam. Arkalarında evet. Arkadan. Arkadaşlar şimdi beraber başka yerlere geçelim. Ama bir tane daha olan çıkıyor. Oradan düşebiliriz. Saatlememiz gerek.
Burada da okuma salonu var değil mi Lia?
Hı hı.
Kitaplar alıp burada okuyorlar değil mi?
Hı hı.
Kitabı oraya bıraktı herhalde.
Oradan dikkatli olmamız gerek.
Oraya bıraktı galiba.
Evet, buradan dikkatli yürümen gerek.
Almışsınız yani.
Ama arkadaşlar sürekli evleri bulamadık öyle mi?
Evet, evet anneciğim. Hadi gel şuraya çıkalım bir bakalım. Gel oraya çıkalım.
Orada bakıyoruz.
Evet. Bekle anneciğim.
Tamam.
Elini ver. Şurada git otur bakayım, ben seni çekeyim.
Tamam.
Yerin rahat mı? <laughs> Çok güzel ama değil mi burası Lia?
Evet.
Lia yerin rahat mı anneciğim?
Evet. Başka yerleri de gösterelim.
Çok güzel. Evet, gel başka yerleri de gezelim.
Ama tamam. Oraya koydun ama ya benim kendimi alma. Gelin arkadaşlar buradan iniyoruz şu anda.
Evet. Hadi gel diğer alanlara da bakalım.
Oradan şey bir de dikkatli yürümemiz gerek.
Evet.
Hı hı. Burası düşme yeri.
Evet.
Buradan sık ara sıra düşüyor.
Ya böyle gidelim anneciğim. Böyle gidelim. Yürü bakalım.
Tamam. Ama şimdi evlere doğru diyorsan.
Bak burada da okuma yeri var değil mi Lia?
Evet. Ama şimdi evlere doğru gidiyoruz. Şimdi evlere doğru mu gidiyoruz anne?
Bakalım buradan. Evet, şimdi de Hobbit evlere gideceğiz değil mi Lia?
Evet. Hiç adı hiçbir yere düşemez.
Evet.
Sadece evleri.
Evet. Gel bak.
Evlerin kapısı açılmıyor.
Evet.
Sadece bakılıyor.
Evet. Orman kütüphanesini bitirdik değil mi Lia?
Evet. Hadi gidelim bakalım arkadaşlar. Gidiyoruz bakalım. Bakalım bakalım.
Lia bakar mısın burada? Burada ne var bak.
Böyle çok komik.
<laughs>
Te, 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 te.
Hadi gel çıkalım tekrardan gidelim. Gel Lia. Lia gel anneciğim.
Bakın arkadaşlar. Daha farklı videolarda görüşürüz.
Bay bay.
Anne arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Söyle anneciğim.
Arkadaşlar e, biz de bu evleri bulamadık. Sonra ise beraber desteğiz.
Evet, şimdi gideceğiz oraya değil mi?
Evet.
Hadi gel gidelim o zaman. Tut elimden. Hadi gidiyoruz.
Gidiyoruz. Babamız da